Herkese merhabalar. Bugün EFootball iki bin yirmi altı yeni bölümde karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz Fenerbahçe Gençler bir maçı yapmıştı. Bakın burada sadece Eramaza EFootball iki bin yirmi altının gelmesinde bir önceki EFootball iki bin yirmi altı bölümü bir sağ arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar bildiğiniz gibi yedi Eylül Pazar günü arkadaşlar yine bir maçımız var ve rakibimiz İspanya'da, yani en güçlü e, ülkelerinden e, İspanya'ya karşı oynayacağız. Ben de onun öncesinde, yani o maç öncesinde eFootball'da bugün sizlerle birlikte bu, maç, bu maçı yapmak istiyorum arkadaşlar. Fakat öncesinde bir top açılımı yapalım. Geçen bölüm yapamam-, yapamamıştım. Ben video dışı bu arada e, eFootball parası aldım. Hadi bakalım şimdi başlıyoruz. İlk önce bununla başlayalım. Bana hangi oyuncu verecek? İnşallah geçen ben bu arada bu e, gösterdiğim, bakalım hangisi çıktı bana. Geçen, geçen bölümde göstermiştim. <gasps> Jack Grealish çıktı. Jack Grealish çıktı. Top açılımında Jack Grealish çıktı. Süper. Bir tane daha çıkartalım abi. Jack Grealish'i çıkarttık vallahi. Bu sefer ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Ne çıkacak? <gasps> Dominic çıktı. Dominik Szoboszlai çıktı. Süper. Bir tane daha çıkartıyorum. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Hadi bismillah. Aysa Ueda çıktı. Feyenoord'dan. Abi güzel. Jack Grealish'i çıkarttık. Dominic'i çıkarttık. De tekrardan göstereyim size. Şurada çıkarttık arkadaşlar ama ben şeyi çok Jack Grealish'i geçen bölüm istiyordum ve sonra çıkarttım arkadaşlar. Jack Grealish'i de. Arda Güler'i de çok isterdim ama o da çıkmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet. Top açılımımızı yaptık. üç tane oyuncu çıkarttık arkadaşlar. Bu bölümün başlığı çıktı. Şimdi Türkiye İspanya maçına giriş yapalım. Hadi bakalım. Skor tahmininizi şimdiden yorumlarda yazın arkadaşlar. Şöyle hemen Türkiye'yi seçelim. Aynen Türkiye. İspanya. İspanya bu da aynen. Hadi bakalım. Kırmızı formayla oynayalım. Bunlar da burada oynasın. Şimdi kadromuza göz atalım. Kerem Aktürkoğlu'yu buraya koyacağım. Hatta Arda Güler'i de Arda Güler burada olsun. Hakan Çalhanoğlu. Tamam. Burada da kim olsun? Kenan Yıldız'ı yok, Kenan Yıldız değil. Arda Güler'i buraya alacağım. Atakan'ın yerine kimi alsak? Sevdiğim oyuncu var mı acaba? Hmm. Hakan Çalhanoğlu'yu buraya koyacağım. Tamam. Ve maçımız başlasın. Hadi bakalım.
Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Türkiye İspanya karşı karşıya, hadi bakalım.
Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda. Burada olmak gerçekten muhteşem. Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi.
Hadi bakalım.
Başta maçın tadını çıkarmaya gelmiş tarafsız seyirciler olmak üzere herkes için enfes bir karşılaşma.
Arda Güler alamadı.
Açıkçası pek de dostluk maçı havası yok. Bizi ne kadar kaliteli bir karşılaşmanın beklediğini biliyoruz. Tribünlerin taleplerinde utangaç olmamasını, oyuncuların da tribünlere kulak vermesini umuyorum.
Kenan Yıldız.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Türkiye İspanya'ya karşı. Arda Güler. İlginç bir top geldi. Fabian Ruiz.
Top alamadık. Geçen bölüm bu arada beş sıfır yapmıştık.
İspanya tekrar deneyebilir.
Fakat e, Türkiye Gürcistan maçında üç iki biz yenmiştik.
Şimdi Hakan Çalhanoğlu.
Şimdi bakalım İspanya'da kaç kaç olacak?
İleriye doğru güzel bir ara pas.
Offside.
Offside'e yakalandı.
Yani şu ana kadar karşılaşmayı hiç izlememiş olsaydım bir şey kaçırır mıydım diye düşünüyorum. Pek de kaçırmazmışım gibi.
Atakan Karazor.
Hakan Çalhanoğlu,
Fırsata dönüşebilir.
Kerem Aktürkoğlu atamadık.
Şut çekiyor. Bir anlığına zaman dondu.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde ne?
Aman kötü yakalandılar. Şut deniyor.
Ve gol.
Gol, gol, gol. Türkiye'nin golü. Geldi gol.
Hakan Çalhanoğlu attı.
Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
Yani böylesine beklenmedik bir fırsatı hemen
Bakalım nasıl atmışız.
The goal scorer for Turkey
değerlendirdiler. Takdiri hak ediyorlar.
İşte budur.
after twenty-three minutes Is number ten, Hakan Çalhanoğlu.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Tam da istediği yerde. İlerleyecek bir yol buldu. Hızlı bir orta, güzel sıçradı.
Ve gol.
Ve gol geliyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Kerem Aktürkoğlu attı.
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Bakalım nasıl atmışız.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
The goal scorer for Turkey after twenty-seven minutes is number seven.
İşler epey kolaylaştı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
Kerem Aktürkoğlu'nun az önceki kafa vuruşunu gördünüz.
Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Çok iyiydi.
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Ve topu kaptırdı. Kerem Aktürkoğlu. Eren Elmalı.
Kenan Yıldız.
Kenan Yıldız ortada ve şut!
Ve gol.
Ve gol!
Attık.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
üç sıfır oldu.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
The goal scorer for Turkey after
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
İşte budur.
thirty-five minutes is number eleven, Yıldız.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Süper attık. Yine Hakan Çal...
Kusursuz bir gol. Bir tane daha.
dört sıfır oldu.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Hakan Çalhanoğlu efsane attı ya.
Kalite örneği bir gol. Muhteşem vurdu.
Oh, bayılıyoruz böyle gollere.
The goal scorer for
İşte budur be.
Konsantrasyon, kararlılık, kontrol ve salt kalite.
Turkey after thirty-eight minutes is number ten, Hakan Çalhanoğlu.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Eren Elmalı. Merih Demiral. Arda Güler. Arda Güler şuta çeviriyor.
Arda Güler atamadık. Maalesef Arda Güler atamadı.
Olmadı. Top dışarıda.
İşte o böyle bir tehlike. Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyabilseydi.
Büyük tehlike. Çok güzel gördü.
There will be three minutes added time.
Dönüp geri atmayı seçti. Kaleyi gördü. Ve top takıma geri dönüyor. Hakan Çalhanoğlu topu aldı. Kenan Yıldız. Ve geri dönmeyi tercih ediyor.
Ve maç dört sıfır bitti.
Ve ilk devre tamamlandı. Dolu dolu geçen bir ilk yarı. Her şeyle muhteşem bir karşılaşma izliyoruz.
Bir oyun değişikliği yapalım şimdi.
Ve daha yolun yarısındayız.
Atakan'ı çıkartalım.
Muhteşem.
İrfan Can Kahveci'yi alalım.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde diyebiliriz adeta.
Ardından Altan Bayın'ı çıkartıyorum. Uğurcan Çakır'ı alıyorum.
Bitmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
And there they are. Please welcome our players, everyone. Substitution for Turkey, number twenty-six, number one, coming on the field, number fourteen, number twenty-three.
Türkiye ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor. İkinci yarı için yeniden birlikteyiz. Aradan gönderiyor. Kaleye!
Atamadık.
Ve top dışarıda.
Top dışarı gitti.
Tehlike yaratabilir.
Taç.
Ve top dışarıda.
Taç oldu. Şimdi top İspanya'da. Pedri'de.
Fabian Ruiz. Lamine Yamal şimdi. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Fabian Ruiz. Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Temaslı ve yakın oynamak onu durdurmanın anahtarı gibi duruyor.
Geçmeyi başarıyor.
İrfan Can Kahveci.
Vuruyor.
The attendance for this match was eighty
Atamadık.
Ve top dışarı çıkıyor.
thousand six hundred and seven.
Türkiye kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Topla buluşan Hakan Çalhanoğlu. Lamine Yamal. Güzel mücadele etti. Abdülkerim Bardakçı.
Alamadık. Arda Güler.
Şimdi Hakan Çalhanoğlu ilerliyor. Ceza sahasına güzel vurdu.
Atamadık.
Ve yüksekten gidiyor.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor.
Aman kötü yakalandılar. Geçmeyi başar. Büyük şans.
Ve gol.
Ve gol!
Attık. Hakan Çalhanoğlu.
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
İşte budur.
The goal scorer for Turkey after seventy-five minutes is
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten.
number ten, Hakan Çalhanoğlu.
Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Pedro Porro birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor. Kenan Yıldız, pas isabetsiz.
Hadi. Yine altıncı gol atabilecek miyiz? Yani geçen iki bölüm önce
Pedri.
Added minutes has been
atamamıştık.
iki dakika ek süre oynanacak.
indicated.
Kerem Aktürkoğlu yola devam ediyor. Bitirebilecek mi?
Atamadık.
İşte şans.
Atamadık. beş sıfır oldu.
Olabilirdi ama olmadı.
Bakalım gerçekten kaç kaç olacak?
Hakem düdüğünü çaldı. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı.
Skor tahmininizi şimdiden, şimdiden yorumlarda yazın.
Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırs
Bu arada videonun başında e, top açımı yapmıştım. Nasıl buldunuz e, aldığım oyuncuları? E, daha fazla eFootball iki bin yirmi altı videolarının gelmesi de bir önceki eFootball iki bin yirmi altı izlemişsiniz izleyin arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unutmayın ki eFootball iki bin yirmi altı yeni bölümde görüşmek üzere.